Böyle olacağını tahmin edemedim. Güllü'nün abime anlatmaya cesaret edeceği aklıma bile gelmedi. Kemal, abimin sağ solu belli olmaz. Sana zarar vermeye kalkabilir. Artık bu evde kalamazsın.
Endişe etmeyin. Yapsa yapardı o an.
Yapmadı ama bir başkasına yaptırabilir. Senden ricam en azından kısa bir süre de olsa bu evden uzakta durman.
Halide.
Kemal, lütfen bana söz ver.
Tamam. Söz.
Hepsi benim suçum. Çiftlikte kalman için ısrar etmemeliydim.
Sizin bir suçunuz yok.
Bana hala siz mi diyorsun?
Ne diyeyim?
Sen de, Halide de.
Senin bir suçun yok. Halide.
Bak, ne güzel oldu şimdi değil mi?
Öyle.
Sen de hiç kibar değilsin. Burada bir hanımefendi üşüyor, sense.
Affedersin.
Kemal, benim için çok kıymetlisin. Senin yanında öyle huzurluyum ki. Bu hisleri unutmuştum ben. Kimsenin bunu bozmasına izin vermeyeceğim. Ne abimin ne de bir başkasının.
Eve bir varayım. Sucuk sucuk seni bir kızartacağım ki. Ekmeğin içine de böyle koydum muydu? Yok, vazgeçtim. Ekmeğin arasına koymayacağım. Seni şöyle böyle çıklayacağım, çıklayacağım.
40 yılda bir ziyafet çekeceğiz. İlla ortakçı mı göndereceksin ya Rab?
Emme, hoş gelmişsin. Buyur buyur. Lan bak.
Ha!
Ne dinleliğin orada, gelsene.
Geliyorum Erenler, geliyorum. Sen geç hele, geç, geç. Geç. Ha, ha. Amin. Bereket baba, bereketimizi arttır. Dualarımızı boşa çıkarma. Ay.
Ağaçla mı konuşuyorsun Hafız emmi?
Sus! Çarpılırsın zındık.
Neye emmi? Ağaç mı çarpacak?
Sus! Öyle deme. Bu ağacı siz öylesine bir ağaç mı bellediniz ki?
Ya nasıl ağaçmış bu?
Bu bereket babanın ağacıdır.
Bereket babanın ağacı mı?
Bereket Baba kim?
Bu çıkanı neye astın?
Bereketimi artırsın diye. Bereket baba ona aş verene o daha fazlasını verir.
Ondan mı dua ettin?
He, onun için etti.
Şimdi bu yemekler Bereket babanın mı?
Hepsi onun. Ha! Bu yemeklere dokunanı Bereket baba ne yapar biliyor musun?
Ne olur?
Çıkınına dokunanı çarpar alimallah.
Ana çarpıyormuş lan, kaçın!
Hadi koşun, koşun, koşun lan!
Koşun lan! Kaçın, çarpılırsınız lan!
Babanı duydum. Üzüldüm. Başın sağ olsun.
Sağ ol emmi. Dostlar sağ olsun. Ama ne yapacaksın? Elden ne gelir?
Takdir ilahi. Er geç hepimizin gideceği yer.
He. Son günlerinde de olsa bana babamı gösterdin ya. Allah senden razı olsun. El öpülecek adamsın yemin ediyorum.
Madem beni seviyorsun, sayıyorsun, söyleyeceklerimi iyi dinle o vakit.
Buyur emmi, dinlemem mi?
Son zaman yaptıklarını hiç tasvip etmiyorum. Atılan taşlardan bir tanesi başıma geldi. Bak,
Sende de ne göz varmış be emmi. O kadar uzaktan, onca kalabalığın içinde nasıl seçtin beni?
seçmedim tabii. Ama sordum soruşturdum. Traktörleri taşlamaya gelenlerin her birinin teker teker adını öğrendim.
Nasıl? Nasıl öğrendin?
Atımına gelmez domuz olmaz demişler. Herkes bir şekil ele geçer oğlum. <laughs> Ramazan daha da ne var ne yok bakalım.
<laughs> İyi emmi iyi. Ama kabaktan çekinmene gerek yok. Çekinme, o her şeyi biliyor zaten.
Selamun aleyküm Yasin ağa. Hoş gelmişsin.
Aleykümselam Hafız Efendi. Hoş gördük. Madem Hafız Efendi de biliyor, o zaman açık seçik anlatayım.
Tabii emmi buyur.
Taşlamaya katılman yetmezmiş gibi dayım topraklarımı işgal etti deyip duruyormuşsun. Hakkımızı alın diye milleti galeyana getiriyormuşsun.
Vallahi emmi pes. Casus gibi adammışın da haberimiz yokmuş. Her şeyi öncüğüne cincine kadar öğrenmişsin.
Öğrendim ama aklını başına devşir Ramazan.
Ben de öyle diyorum. Aklını başına topla diyorum. Bu el alemin oyununa gelme diyorum. Diyorum.